Canlarım, güzel bir falla daha birlikteyiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. <laughs> İyi ki varsın, iyi ki buradasın diyorum. Sevgiyle sizleri selamlıyorum ve Kasım falına başlıyorum sevgili balıklar. Düşünen kadın var. Bir hem cinsiniz tarafından çok düşünülüyorsunuz, seviliyorsunuz. Bunu söyleyelim. Ee, güzel haberler var. Ee, sadık bir eşiniz, sadık bir dostunuzdan destek almak var. Balığınız var. Ee, güzel olaylar yaşayacaksınız. Biraz akıl karışıklığınız var, kararsızlığınız var ama Yunus balığınız dileklerinizin olacağını gösteriyor. Şans sizden yana dönüyor açıkçası ve güzel olaylar. Ee, dediğim gibi üç vakte kadar da beklediğiniz haber geliyor. E, müjdeli bir yola gideceksiniz. Uzun bir yolunuz var sevgili balıklar ama güzel haber ve meleğiniz var. Korunuyorsunuz. Her tehlikeden muafsınız sen ve sevdiklerin dedik. Ee, güzel bir olay yaşama, güzel bir haber alma var. Ee, telefonla güzel haberler uzaklardan. Ördek var, çekici görünebilirsiniz. Müjdeli haberler, dilekleriniz oluyor. Ee, artık haberiniz gelmek üzere. Ee, beklenilen S M S olumlu gelecek, güzel gelecek. Ağacınız var, köklü bir birliktelik, mantarınız var. Ee, sevdiğiniz bir insandan bebek haberi alabilirsiniz. Mutlu gelişmeler, mutlu olaylar sizi bekliyor ve maddi bir kazanç, bir miras yoluyla ele geçecek bir para var. Ee, ve güzel haberler sizi bekliyor diyebilirim burada. Ee, şanslı bir döneme giriyorsunuz. Şans sizden yana dönüyor. Her şey gönlünüzce oluyor. Çiçeklenen bolluk var sevgili balıklar. Bolluk, bereket size geliyor. Ruh eşini aramak, dua olumlamalarınız sizi bir araya getirmeye yardımcı olur dedi. Burada da e, yaratıcılık, beceri, maharet, ustalık, yeteneklilik var. E, dediğim gibi. İletişim anahtardır dedi. E, ve e, Divine Light, ilahi ışık, yolunun aydınlanması, parlak bir gelecek sizi bekliyor balıklar. E, melek kartınızı da çektim. Ebeveynler dedi, ilahi hakikat ebeveynlerin seni sonsuza kadar ellerinden geldiğince sevdiğidir. Melekler anne veya babanla bağlantılı acılardan iyileşmene yardım ediyorlar. Anne ve baba ile barış geliyor sevgili balıklar. Görüş geliyor. Hem dış kaynaklardan gelen hem de zihnin içindeki sesler, nazik müzik ve kelimeler halinde ortaya çıkan mesajları fark et. Bu mesajlar dualarının gerçek cevapları dedi. Kulak çakraları geldiği güzel olaylar duyacaksınız. Sevgiyle hareket edeceksiniz. Son bir kart çekip duygusal hassasiyet. Hepimiz için bir armağan olduğundan derin hassasiyetini onurlandır ve ona saygı göster. Sevgiyle yoluna bak. Mutluluk sana gelsin diyorum. Sevgiyle kal, hoşça kal, mutlu kal. Sevgide kalın. Görüşürüz.